Yani tabii abimle ilgili çok endişeleniyoruz ve artık profesyonel yardım alması gerektiği konusunda bir şüphemiz kalmadı.
Ahmet.
Cengiz Hocam. Ne güzel bir sürpriz bu böyle. Neye borçluyuz bunu?
Bazı şeyleri konuşmamız gerek. Klinik tedavi...
Hocam siz anlatmadan önce ben bir iki bir şey söylemek istiyorum müsaadenizle. Dün gece olanlar anlatmışlardır herhalde size. Ee, tamamen bir hataydı. Bir daha da tekrarı olmayacak.
Biz de öyle umuyoruz ama e, yani bunu artık tek başına yapamayacağını düşünüyoruz.
Yaparım. Ben farkındayım her şeyin. Ben yaparım. Ben iyiyim. Ben şu an çok daha iyiyim. Siz merak etmeyin gerçekten.
Haluk. Lütfen kendi kendine yardım edecek durumda değilsin. Gerçekten senin profesyonel bir yardıma ihtiyacın var.
S- sen yaptın değil mi? Sen kimsin be? Sen kimsin? Hangi sıfatla? Hangi sıfatla? Çek elini!
Abi yaptığın olaylar bir daha yapmayacağım diyeceğin kadar küçük olaylar değil lütfen.
Benim iyi olup olmayacağıma karar verecek olan siz misiniz? Bırak beni! Ben iyiyim. Ben kendi ayaklarımla gelmedim mi doktora? Ben kendim gittim. Ben kendim gittim tedavi olmak istersem, iyi hissetmezsem kendimi gene kendim giderim.
Haluk, ne olur şu haline bak. Lütfen durumun ciddiyetini kavra artık.
Sen kimsin be? Sen kimsin? Benim kurduğum düzende yaşıyorsunuz. Bırak beni! Bırak beni! Her şeye ben karar veririm. Bu imparatorluğu ben kurdum. Ben sürdürüyorum hala. O yüzden benimle beraber yaşamak istemiyor musunuz? Defolur gidersiniz bu evden. Defolur gidersiniz. Defolun.
Lütfen, lütfen bir saniye.
Hocam.
Bizi biraz yalnız bırakır mısınız? Lütfen.
Tabii hocam.
Sakin olun. Buyurun.
Ambulansa ne gerek vardı?
Yo yo. Bu ne şimdi? İntikam almak için yaptın değil mi? Aklınca oğlunun intikamını alacaksın benden böyle.
Öyle bir şey yok Haluk.
Var.
Ne düşünüyordun? Gelecekler bana deli gömleği giydirecekler. Kollarımı arkadan bağlayacaklar. Öyle kapatıp götürecekler öyle mi?
Gerçekten böyle olmamalıydı.
Oldu ama. Buyur hocam.
Gerçekten yol yarın benim arabamdan gidelim.
Hayır hocam. Buyurun. Çek şuradan.
Ne oldu doktor bey? Benim vaka emeklilikten vazgeçecek kadar önemli mi geldi size?
Yok, hala emekliyim. Size birkaç şey söylemeye geldim sadece Haluk Bey.
Hiç tavsiye edilecek halim yok hocam.
Ama bunları daha evvel yaşadınız Haluk Bey. Size çok uyarı yaptım. Yapma dediğim her şeyi yaptınız.
Bitti mi hocam?
Bana, bana yardım edin diye geldiğiniz günün üzerinden çok zaman geçmedi. Ben size ne tavsiye etmiştim?
Artık tavsiyelerinize ihtiyacım yok. İyiyim ben.
İsterseniz hatırlatayım. O kadını hayatınızdan çıkarın dedim. Bunu yapmadığınız ve tedavi olmadığınız sürece her şeyi baştan yaşayacaksınız.
Siz aşk nedir bilir misiniz hocam?
Haluk Bey, bana anlattığınız her şey daha dün gibi aklımda. İkimiz de sizinkinin aşk olmadığını biliyoruz.
Lütfen çıkın odamdan. Bir daha da sakın buraya gelmeyin lütfen.
Haluk Bey, o kadını en kısa zamanda hayatınızdan çıkarın. En kısa zamanda.
Lütfen çıkar mısınız odamdan? Beni yalnız bırakın.
Epey sakinleşmişsin.
Üzülüyormuşsun gibi yapmana gerek yok. Daha ağırını hak ettiğimi düşündüğünü biliyorum.
Tedaviye ihtiyacın olduğunu düşünüyordum. Bence doğrusu oldu öyle.
Beni öldürür müydün diye sormuştun ya.
Sen de cevap vermemiştin.
Bir cevap yok çünkü. Ha. Sevilay'a niye zarar verdim? Bilmiyorum. Zafer'i? Bilmiyorum işte. İşte geldiğimiz nokta tam da oh işte. Yani
İşte olması gereken oldu bence.
Güneş orada. Ben burada. Ha, benim burada olmamam gerek yani. Ahmet. Yani ben onu orada yalnız bırakamam. Benim burada olmamam lazım.
Bence şu anda ne kendine ne bir başkasına faydan olmaz. Yani kendini toplar toplamaz güneşi görmeye gidebilirsin.
Bir konuşsam ben onunla. Te- telefon etsem.
Yani güneşin senin burada olduğunu öğrenmesi ona çok iyi gelmeyecek.
Yaptıklarımın ne kadar yanlış olduğunun farkına vardım.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Gerçekten. Gerçekten sana ispat edebilirim bunu. İstersen telefonu ver. Sevilay'ı arayayım, özür dileyeyim ondan. Gerçekten Ali de durduk yerde bu olayın içine girdi. Yani hiçbir suçu yok. En büyük eziyeti onlara çektirdim zaten yani.
İstersen kalabilirsin. Ben konuşurken benim gizleyecek bir şeyim yok. Senin yanında konuşabilirim yani.
Böyle konuşmalara şahit olmayı pek sevmem biliyorsun.
Ahmet. Şifresi.
seksen bir seksen bir.
Sağ ol.